Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden şu şeyden aldığımı deniyorum. Şu şey. Arkadaşlar ben bunu yani Alman çikolatası. Alman çikolatası. Arkadaşlar bakın, bu orijinali. Türkiye'den alsaydınız şurada Alman bayrağı olacaktı. O yüzden ben bunu gerçek Almanya'dan aldım. Açıyoruz. Bu ara hiç açılmamış. Bu ara neden birkaç gündür video atmadığımı sorarsanız, Sivaslıyım ve maskemi Bursa'da unutmuş. Böyle. Şimdi ben bunun açılma yerini bulacağım. Çizgi var ya. Ben açıp Ay, <clears throat> açtım arkadaşlar. Tam tam. Şöyle bir koklayayım. Güzel kokuyor. Mükemmel. Bir tane aldım. Evet. Güzel. Biraz dilime yapışı olsun ama. <laughs> Görüşmek üzere.